Merhaba arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ki Tayland yolculuğumuza başlıyoruz artık. Sonunda diyelim bence. Sence?
Sonunda. Uzun zaman sonra.
İlk kez bu kadar uzak bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada biraz heyecan var bende.
Japonya rotası Tayland'a çevrildiğinden bu yana bende de çok heyecan var. Bizlerle birlikte siz de geliyorsunuz bu arada.
Tabii ki.
Bu fırsatı kaçırmayın.
Tatilimizin birçok anını sizle paylaşmaya çalışacağız. Umarım hoşunuza gider. Böyle diyelim.
Tabii Instagram'a da geliyorsunuz. Oradan anlık storylerde paylaşıyoruz.
Tabii ki. Şimdi bir sonraki havalimanında görüşürüz arkadaşlar.
Selam. Ben yine geldim. Sabiha'ya indik. Uçağımız rötar yaptı. 8'de inmemiz gereken uçağa maalesef 8.30'da bindik. İnişimiz saat 11'e geliyor.
11'e geliyor.
Şimdi bizi taksi bekliyor arkadaşlar.
Maalesef.
Taksiye atlayalım.
3-4 saat durup geri dönmek zorunda kalacağız.
<laughs> Sonrasında Türkmenistan'a uçacağız.
Ne anlatacağım bilmiyorum ama.
Hadi beraber gidiyoruz. Günaydın. Saat 6 ve şu an yine havaalanı sendromunu yaşıyoruz. Yine sorunlar var. Umarım geç kalmadan yetişiriz. Hep birlikte gezelim istiyoruz ama sanırım bir aksilik çıkacak ve çok korkuyorum. Zühre, sana da günaydın.
Ne?
Neyse, umarım sorunsuz bineriz. Bindiğimizde tekrar çekeceğim. Devam ediyoruz, tamam mı? Hadi gelin.
Oluyor gibi abi.
Hello.
Bir numara kaydettim.
Tayland'a giden gençler. Arkadaşlar sakın gitmeyin. Sakın aktarmayla gitmeyin. Sakın.
Alo.
Çok mağdur olduk. Şu an Türkmenistan'dayız arkadaşlar.
İyi, valla internet sıkıntısı çekiyoruz da.
Türkmenistan'a indik biz. Türkmenistan'da mağdur olduk. Wi-Fi yok, internet yok, hiçbir şey yok.
Burada hiçbir şekilde bağlanamıyoruz internete.
Safsalak oturuyoruz şu an.
Ramazan'a söyleyiver de.
Nasıl gidiyor?
Mükemmel. Çok eğlenceli.
İnanılmaz yorucu bir yolculuk geçirdik.
Görüntü var mı senin? Senin görüntü yok değil mi?
Bir heves havaalanına indik ama hiçbir şekilde internet yok. Hiçbir şekilde sosyal hayat yok burada. Çok mağdur olduk. Gitme şansınız varsa direkt gidin, aktarma yapmayın.
Seninki yok gibi gelmiyor görüntü. Neyse önemli değil. Ya sen bir Ramazan'a yazıver de. Yani burada kendi hattım da olsa burada şey de yok.
Benden size küçücük bir tavsiye.
Wi-Fi de yok.
Hello. Zühre Hanım. Sanırım zirvede bırakmak en iyisi arkadaşlar. Biz yaptık, siz yapmayın. Biz bu hataya düştük, siz düşmeyin.
Aktarmasız gidin.
<laughs> Gitmeyin.
Özellikle Türkmenistan üzerinden gitmeyin arkadaşlar.
Ya da gitmeyin.
Hani neden gitmesinler? Çok güzel bir şey.
Gitmesinler ya.
Çok güzel bir şey yani. Sorun sadece Türkmenistan burada.
Mahvolduk, rezil olduk. Yemin ederim var ya.
Hayır. Annem çok abartıyor arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Sadece Türkmenistan rezilliği var.
Açız, susuzuz. Ha, çay ikram ediyorlar yalnız, onu unutmayalım. Haklarını yemeyelim. Çay ikram ediyorlar.
Çok nazik insanlar var.
Wi-Fi'si yok. Hiçbir şekilde iletişim yok.
Öyle. Yani fazla bir şey yok. Şu an Türkmenistan'da hala bekliyoruz. Aktarma olacak. 7'de bineceğiz uçağa inşallah rötar yapmazsa.
Yani.
Gibi gibi birçok şey var. İnşallah sağ salim oraya varınca güzel vloglara devam edeceğiz ama bizim gibi hata yapmadan
Ama aktarmasız geç.
evet. Hadi görüşürüz. Hello gençler. Çok şükür sağ salim. Tayland'a indik. Çok yorucu, inanılmaz uzun bir yolculuk oldu bizim için. Ama çok güzel bir tecrübeydi.
Ben memnunum bu arada şu an her şeyden çok memnunum.
Memnun musun? <laughs>
Etrafı izlemek için heyecanlanıyorum.
İnanılmaz heyecan var. Çok merak ediyoruz şu an. Oo. Bizi taksi geldi aldı şu an. Kamboçya sınırına doğru gidiyoruz. Kamboçya sınırından abimizin yanına geçeceğiz. Sonrasında tekrar Tayland'a döneceğiz. Tabii Kamboçya'da her günümüzü yine kayıt altına alıp hep birlikte çekeceğiz. Size buraları tanıtmak istiyorum. Neler yaptık siz de görün istiyorum. Her şeyi birlikte yapalım. Birlikte gezelim, birlikte görelim. Seçkin Bey, siz memnun musunuz? Şoför arkadaşımızla birlikte. Görüşürüz. <laughs>
Merhaba arkadaşlar, İstanbul'da devam ediyorum. Kusura bakmayın, fazla çekmek istemedim çünkü Türkmenistan gerçekten hoş değildi ama tabii ama.
Biz şimdi bir petrole uğradık. Arkadaşlar petrole uğradığımız yerde çok farklı ürünler var. Malum Tayland'dayız, Uzak Doğu'dayız. Uzak Doğu'da böyle yeme içme çok fazla. Sokak kültürü çok fazla. Size de şöyle göstermek istedim birkaç ürünü ben. Çok farklı ve fiyatlar da uygun. Bayağı uygun fiyatları. Yani Zühre Nur'un bana <laughs> söylediğine göre de.
Öyle görünüyor.
<laughs> Benim abim Japonya'da yaşıyor bu arada. Bize çok getirir bu tarz şeyler. Biraz biz de deneyelim. Hep birlikte yeme, içme, gezme kültürünü burada hep beraber öğreneceğiz, göreceğiz, bakacağız, tamam mı? Hadi. Günaydın arkadaşlar. Biz nihayet sınır kapısına vardık. Kamboçya sınır kapısındayız şu an. Sizin orada saat şu an 4. Ama bizim burada saat kaç aşkım? Saat 8. Ve biz Tayland'da Kamboçya sınır kapısına geldik. Biliyorsunuz ki biz buraya bir tur şirketiyle gelmedik. Kendimiz geldik bireysel olarak. Eşimin abisi Kamboçya'da yaşıyor. Şu an onunla buluşacağız. Onu bekliyoruz. Ama buralar çok tenha. Şöyle anlatayım. Kalabalık ama tenha. Yani çok tehlikeli görünüyor arkadaşlar buralar. Gelecek olanlar varsa eğer dikkat etsin. Herkes bizim peşimizde şu an diyebilirim. Bizi getiren taksiye ücret ödedik. Dolar olarak ödedik ve bu doları gören herkes şu an etrafımızı <laughs> sarmış durumda. İnanılmaz ağır bir koku var burada. Bir hayli kötü bir koku var.
Hareketli bir yer. Ama herkesin gözü üzerinizde oluyor. Dikkat edin arkadaşlar. Sınırı geçtikten sonra tekrar sizinle durum paylaşacağım. Arkadaşlar sınıra geldik. Şimdi sınırı geçeceğiz biz. Şöyle size sınırı çekmek istiyorum. Malum buranın sokak lezzetleri meşhur. İnanılmaz ağır bir koku. İnanılmaz kötü bir koku. Ve herkes uzun kollu giymiş. Bu çok dikkatimi çekti. Ve gözleriyle taciz ediyorlar. Buna çok dikkat edin. Bu şekilde bir sınır var. Şimdi biz bu sınırdan Kamboçya'ya geçiyoruz. Herkes uzun kollu. Herkes. Ama hava inanılmaz sıcak. Koku nasıl anne?
Koku alamıyorum ama insanların neden uzun kollu giydiğini çok merak ediyorum. Herkes uzun kollu giymiş ama yanıyor burası. Ben anlamadım.
O adamın bakışları nasıldı anne? <laughs> Şimdi bir sınır geçiyoruz arkadaşlar. Tayland'dan çıkış yaptık arkadaşlar. Şimdi Kamboçya'ya doğru giriş yapmak üzereyiz. Çok kalabalık, çok sıcak, çok bunaltıcı bir sıcak. Ve inanılmaz insanların gözleri üzerinizde. Rahatsız edici bir bakış. Yalnız şunu fark ettim, çok geride kalmış bir ülke. Her yer çok pis kokuyor. Mideniz bulanmaması elde değil yani, o kadar kötü. Şöyle bakın, her yer motor.
Güzel gruptan sanıyorlar.
Her yer motor. Ve sürekli insanlar önünüzü kesiyor. Arkadaşlar biz buradaki girişimizi de yaptıralım. Sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar saatler süren bir vize ve pasaport kontrolünden sonra çok şükür Kamboçya'ya girmiş bulunmaktayız. İnanılmaz kötü bir ortam var. <laughs> Hiç sevmedim, hiç hiç sevmedim. Çok zorladılar. Bir sırayı iki kez, üç kez beklettiler. İnanılmaz kalabalık, her yer motorlu ve ellerinde ne taşıdıklarını bilmiyorum ama her getirdikleri şey leş gibi kokuyor. Bildiğiniz leş kokuyor. Durum çok vahim burada. <laughs> Gelecek olanlara tavsiyem gelmeyin.
Cenaze değil lan, şaka yaptım.
Cenaze.
Kandırıldık.
Cenazede siyah oluyor renkleri. Siyahla beyaz oluyor. Gene aynı müzik. Bunlar dans figürü diyorlar. Kör.
Hello. Biz gideceğimiz yere vardık. <laughs> Kamboçya'dayız. Eşimin abisi bizi karşıladı sağ olsun. Şu an onların yaşadığı yerdeyiz. Buranın ismi? Siam?
Cemre.
Siam? Hatırlamıyoruz. Neyse öyle bir yerdeyiz biz şu an. Ve bir kavgaya şahit oluyoruz şu an. Ne bu? Şarkı mı? Şarkı söylüyorlarmış. Çok enteresan bir şarkı anlayışı. Şu an onun oteline geldik bu arada. Restorantında bir yemek yedik, kahvaltımızı ettik. Şimdi otele geçtik arkadaşlar. Eğer gelmek isterseniz burada kaynımın oteli var. Size her türlü yardımcı olur. Arkadaşlar eğer gelmek isterseniz diye size odayı da göstermek istiyorum. Şöyle. Gayet konum olarak merkezi bir konumda ve çok güzel bir oda. Şöyle bakabilirsiniz. Her şeyden önemlisi kliması var. Klima. Şöyle dolabımız. Gayet iyi. Bu şekilde bir banyosu mevcut. Eğer yolunuz bu taraflara düşerse mutlaka bana haber veriyorsunuz ve ben size her türlü indirim ve konforu sağlatıyorum.
Tamam gidelim. Aynı yemek orada da var, hadi gel.
Amca.
Oo, teşekkür ederim. Oo.
Oo, ne geldi acaba Ramazan?
Teşekkür ederim. Father's Day today. Where is my gift? Aa, she buy for me. Öyle teşekkür ederim abi. Today is the Father's Day.
Yanlış poşet de olabilir.
<laughs> Oh, two.
Bak.
Oo.
Aa! Biz de Fenerbahçeli olduğumuz için ailecek.
Oo, Mehdi. Teşekkür ederim amca.
Her şey Fenerbahçe.
Her şey Fenerbahçe. Bizim hayatımız Fenerbahçe.
Ya, çok pırlanta.
Ye.
Süleyman biraz da kalbi kırık gitti buradan. Ondan pek bir gelmek istemiyor.
Ay, ay çok var öyle.
Teşekkür ederim.
Teşekkür. Yeah.
Evet.
Oh, Elif.
Thank you.
Wow, Elif. Very nice.
Babacığım.
Bu da benim babana göre geliyor. He?
Bakalım beğenecek. Kime aldığımı unuttum ama.
He?
Kadıköy'de Hacı formasını aldım.
Hacı'nın forması mı? Yeni şey almış.
Oraya mı?
Evet.
Yeni şampiyonluk tişörtü.
Torreira'ydı aynen. Torreira.
Torreira'nın şey yapmış.
Aha.
Orijinal yeni şampiyon. Bunu falan topçu diye görüyor musun? Evet. Sizin hepiniz daha alay alay.
Hello arkadaşlar. Soksan sokaklarından size iyi geceler. Şu an eşimin abisinin otelindeyiz. Biraz yemek keyfi yaptıktan sonra şimdi kahve keyfine geçtik. Şöyle size biraz etrafı göstermek istiyorum. Yalnız buranın personeli inanılmaz güler yüzlü. İnanılmaz. Gerçekten size tavsiye ederim. Çok güzel bir kahve içiyoruz. Yeni insanlar tanıdık burada. Elif, bye bye. Bye bye.
Bye.
<laughs> Arkadaşlar yarın çok güzel yerlere gideceğiz. Bizimle birlikte olun, olur mu? Öpüyorum sizi.